Bir garip yolcuyum, dursuz duraksız. Dertli geçer ayım, yılım gurbette.
Ola değme benim bu sineme, geçti benden, geçti benden. Değme benim bu sineme, geçti benden, geçti benden. Eski günler yalan oldu, zalim felek geçti benden. Ola geçti benden, geçti benden, geçti benden, geçti benden. Ben merde köprüm oldum, zalim namert geçti benden.